Merhaba çocuklar. Başlığımız çarpma işlemi problemleri. Çarpma işlemi ödevlerini çok güzel yaptığınızı takip ettim. Gerçekten de hoşuma gitti. İyi ki vermişim. Hiç pişman olmadım. Gerçekten de güzel sonuçlar elde ettik. Fakat biz çarpma işleminde problem çözmeyi görmemiştik. Toplamayı, çıkarmayı gördük. Onunla ilgili problem çözmelerinizde sıkıntı yok. Şimdi de çarpma işlemi problemlerini nasıl çözeceğiz? Onlarla ilgili 3-4 tane problemimiz var. Onları çözelim ve konumuzu işlemiş olalım. Sorumuzu okuyoruz çocuklar. Bir günde 6 ekmek tüketen bir aile 15 günde kaç ekmek tüketmiş olur? Şimdi günlük 6 tane ekmek tüketen bir aile 15 günde her gün 6, 6, 6 kaç tane 6 var çocuklar? 15 tane 6 var. Çarpma işlemi neydi çocuklar? Çarpma işlemi toplama işleminin kısa yoldan yapılışıydı. Yani ben bunu 6 artı 6 artı 6 artı 6 artı 15 tane burada 6 yazıp toplamam gerekecek. Fakat bu konunun kısa yoldan yapılışı ise 15 çarpı 6. Şunu göstermemiştim size. Şöyle yapayım işlemi. 15 ile 6'yı çarpıyoruz. Bu arada ödevlerden anladığım kadarıyla çarpım tablosu da çok güzel yerine oturmuş gibi duruyor. Şimdi çarpma işleminde ne yapıyorduk çocuklar? Alttaki sayıyla üstteki sayıları tek tek çarpıyorduk. Siz iki basamaklı çarpmaları bildiğiniz için bu sizin için çok da zor olmayacak. 6 kere 5 30 elde var. 3 katmıyoruz çocuklar. 6 kere 1 6, 3 de elde 9. Yani kaç tane? 90 tane ekmek tüketmiş oluyormuş bu aile 15 gün içerisinde. 15 tane 6'yı toplayacağına 15 ile 6'yı çarparak 90 ekmek olduğunu buluyoruz. Çocuklar, çarpma işlemi bir şeyin katını bulmak. Kat işlemidir. Yani yaşımın 8 katı. Mesela diyelim ki benim yaşım 8, dedemin yaşı benim yaşımın 7 katı. Burada katı olduğunu anladığımız zaman, bir şeyin katını bulmamız gerektiği zaman ne yapacağız? Hemen çarpma işlemine başvuracağız. İkinci problemimize geçelim çocuklar hemen. Her gün 8 sayfa kitap okuyan Sezgin, Sezgin selamlar. İnşallah okuyorsun biliyorum. Sezgin 2 haftada kaç sayfa kitap okumuş olur? Bu çocuk, pardon, Sezginciğimiz günde kaç sayfa kitap okuyormuş?
8 sayfa kitap okuyormuş çocuklar. Peki kaç gün okumuş onu vermemiş. Bakın burayı karıştırmıyoruz çocuklar. Genelde burası karıştırılır. Şimdi burada 2 hafta denilmiş çocuklar. 2 gün denilmemiş. Günde 8 sayfa okuyor. 2 günde kaç sayfa okumuştur deseydi biz 2 ile 8'i çarpar sonucu bulurduk. Ama Sezgin kaç gün boyunca 8 sayfa okumuş, önce onu bulmamız lazım. Peki nasıl bulacağız onu? Şuradaki ifadeden bulacağız çocuklar. 2 haftanın kaç gün olduğunu bulmamız lazım. Bir hafta kaç gündü? Bir hafta kaç gündür Semihciğim?
7.
7 gündür. Bir hafta 7 gündür. Peki soru bana ne demiş? 2 hafta. 2 hafta kaç gündür? Ne yapacağız? Bir hafta 7 gün ise 7 çarpı 2. 2 kere 7 14 gün. Demek ki bizim Sezgin 14 gün boyunca her gün 8 sayfa kitap okumuş. 14 tane 8. 14 tane 8. Bunu Semih'e yaptıralım. 14, 8 işlemini bize yapar mısın Semih'ciğim? Bakalım durumlar nasıl? Buyurunuz efendim. Anlatarak yap.
4 kere 8 32. 32'nin ikisi elde var. 3 katmıyoruz. 8 kere 1 8 11.
Evet, 3 de elde 11. Teşekkür ediyoruz Semih'ciğim. Güzel. Demek ki Sezgin 112 sayfa kitap okumuş. Kaç günde? 14 günde, yani 2 haftada 112 sayfa kitap okumuş. Çocuklar, bir soruyu çözerken yapacağınız en büyük hatalardan bir tanesi sayıları gördüğünüz zaman hemen onları birbiriyle çarpıp toplayıp çıkarıp bölüp bir işlem yapmaya çalışmak. Bu yanlış. Ne yapmamız gerekiyor? Hangi işlemi yapacağımıza öncelikle karar vermemiz gerekiyor. Bu soru benden toplamamı istiyor, çarpmamı istiyor, çıkarmamı istiyor veya ikisini birden de isteyebilir. Bir soruda 2 tane, 3 tane, 4 tane birazdan göreceğiz. İşlemler olacak. Onları da fark edeceğiz ve ona göre işlemimizi yapacağız. Bakın burada 2 ile 8'i çarpıp 16'yı bulmak, şıkların arasında 16 vardır. İşaretlersiniz. Yanlış çıkar. Ne yapacağız çocuklar? 2 haftayı güne çevireceğiz. Kaç gün 8 sayfa okuduğunu bulup ondan sonra diğer işlemimizi yapacağız. Evet, geliyoruz bir başka sorumuza çocuklar. Sorumuz, bir çiftlikte Bir çiftlikte 15 tane tavuk, 12 tane keçi, 7 tane at vardır. Bu çiftlikteki hayvanların toplam ayak sayısı kaçtır demiş soru bize. Şimdi işlemimizi nasıl yapacağız? 15 tane tavuk, 12 tane keçi, 7 tane at. Bunların bize toplamını sormuyor. Bakın bu çiftlikte kaç tane hayvan var deseydi 12'yi, 7'yi ve 15'i topladığımız zaman çiftlikteki hayvanların sayısını bulmuş olacaktık ama bizim bulmamız gereken bu değil. Soru bize bunu sormuyor. Soru ne diyor? Hayvanların toplam sayısı değil, hayvanların toplam ayak sayısını bize soruyor. O zaman biz burada tavukların ayrı, keçilerin ayrı ve atların ayrı ayrı ayak sayılarını bulacağız. Tabii başlayalım. 15 tavuk. Tavuğun kaç ayağı vardır Semihciğim?
2.
İki ayağı vardır. O zaman 15 tavuğun ayak sayısını bulmak için 15 çarpı 2. 2 kere 5 10. Elde var 1, 2 kere 1 2, 1 de elde 3. 30 ayak. Tavukların kaç ayağı varmış çocuklar? 15 tavuğun 30 tane ayağı varmış. Peki geçiyorum. 12 keçi. Bir keçinin kaç ayağı vardır? 4 tane ayağı vardır. 12 ile 4'ü çarpacağım. 4 kere 2 8, 4 kere 1 4. Demek ki keçilerin ayak sayısı da çocuklar ne oldu? Silgi kullanmazsam böyle olur Tekin Hocam. Evet. Keçilerin toplam ayak sayısı da 48'miş. Atlara geçiyorum. 7 tane atımız vardı. Atların da 4 tane ayağı olur değil mi çocuklar? 7 çarpı 4, 4 kere 7, 28 ayak <coughs> varmış. Peki ne yapacağız? Hepsini topluyoruz. 30 artı 48 artı 28. 0, 8 daha 8, 8 daha 16'nın 6'sı. Elde var bir, kattık 4, 4 daha 8, 2 daha 10, 106 ayak. Neymiş çocuklar? Çiftlikteki 15 tavuğun, 12 keçinin, 7 atın toplam ayak sayısı 106 taneymiş. Böyle bir işlemi gördüğünüz zaman bu sayıları toplamayacaksınız. Ayrı ayrı ayak sayılarını bularak işlemimizi yapacağız. Son sorumuza geçelim ve çarpma işlemindeki problem çözme konusunu bitirmiş olalım. 4 tane 20 lira, 3 tane 50 lira, 6 tane 10 liranın toplamı kaçtır?
4 tane 20 lira. 4 tane, yani 4 kere 20. 3 kere 50, 6 kere 10. Bunu yapacağız çocuklar hemen. 20 çarpı 4. Kaç tane? 4 tane 20 liramız vardı. 4 kere 0, 0. 4 kere 2, 8. 80 lira. Bunların toplamı. Geçiyorum. 50 liranın kaç tane varmış? 3 tane 50 liram varmış. 3 kere 0, 0. 3 kere 5, 15. 150 lira. 6 tane 10 liram varmış. Yani 6 ile 10'u çarpıyoruz. 6 kere 0, 0. 6 kere 1, 6 lira. Bize ne demiş çocuklar? Toplamı kaçtır demiş. Hemen topluyorum. 150, 80, 60 topladığım zaman 0, 5, 8 daha 13, 6 daha 19, elde var 1. Kattım 290 lira toplam paramız varmış. İşlemimiz bu kadar çocuklar. 4 tane problemin yeteceğini düşünüyorum. Kat problemlerini, pardon, çarpma işlemiyle ilgili problemler eğer sizden katını istiyorsa onu çarpma işlemini yapacağımızı anladık. Siz de evinizde günlük böyle birkaç gün, günde 2 tane 3 tane velinizde sorular yazdırın. Bunları önce birlikte çözmeye çalışın. Sonra kendi başınıza çözmeye çalışın. Çarpma işlemiyle ilgili problemimizi de böylece halletmiş olalım. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Koronadan korunuyoruz. Görüşürüz.